Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. İlk defa oynayışım. Önce de bir maç yaptım. Antrenmanım var yani. Bir öğrendim tuşları falan. Şimdi ikinci maçıma çıkıyoruz. Şu an serbest maç yapıyorum çünkü şey maçına giremiyorum. Rekabetçi maçına giremiyorum. Birkaç maç yapmam lazım. Şimdi hep beraber maçı bul diyelim. Serbest oynuyoruz. Arenayı bakalım. Hangi arena olsun? Klasik arenası vardı burada. Bunu alalım, tamam. Hah, bu arenada oynayalım. Bakalım ilk maçımız nasıl olacak? Yükleniyor diyor şu an. Müzikleri güzel. Ben Epic Games'e aldığım için PlayStation'da da ücretsiz verdi bana oyunu arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Ve maça başladık. Ah, alamadık. Hemen geri koş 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 koş. Abi ne ara gol yedik? Daha dakika bir gol yedik ya. Şuna bakayım hele. Ben atlayamadım zaten. Öbürü de atlayamamış. Geçmiş olsun. İlk hemen gol yedik. Kötü oldu. Bu sefer yememek için hızlı gittim ya. Ah! Oyun pek iyi değilim yani ilk oynayışım arkadaşlar bu yüzden. Abi iki oldu ya. Kötü yedik iki tane gol ya. Benim takım arkadaşım da pek iyi değilmiş ya. Hmm, kötü oldu bu. Bekleyelim. Şunu almak istiyorum. Top nerede? Top nerede? Ah koş, alamadım. Abi bunu da alamadım. Kötü oynuyor şu an. Topa vuralım. Bir rakibi de engelledik. Top nerede? Hı. Kendi sahamızdan uzaklaştırdık. Aa, nasıl kaçırdım onu ya? Hayır ya, hayır ya. Şunu patlatabilirim diye düşündüm. Hadi güzel vurdum, güzel vurdum. Abi çok gittim herhalde. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hayır hayır. Hayır hayır ya, hayır ya. Yedik üç oldu ya. Kötü başladık ya. İlk maçtan böyle başlamamız kötü oldu ya. Hiç olmadı bu ya.
Oha ya. Tutturamadım şunu. Top nerede top? Tut mavi. Kendi kaleme atmış olmayayım inşallah. Aa yeter artık ya. Bu ne? Dördü oldu ya. Hadi ya lütfen ya. Şuna bakalım mal gibi. Sinirim bozuldu şu an. Çok sinirim bozuldu. Dikkatli oynayacağım artık. Dört nedir ya? Ben kaleyi koruyacağım ya. Gene mi yedik? Gene yedik. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Rezil oldum. Rezil oldum vallahi. Rezilliğe bakalım. Ben ne yapayım orada? Aa, hiç. Küfür yemesek var tamam arkadaşımıza. Ha vurdum sefer. Ha adamsın ya çok şükür. Gol attık bir tane. İşte bu. İşte bu. Benim de yardımım var yani burada bak. Asist yapmışsın. İlk asistimiz oldu güzel. Bu topu ilk vurmam lazım. Abi yok artık ya. Bu ne ya? Ort hep şeyden gol yiyoruz ya. Nasıl bir maç oldu şöyle ya? İşe bak abi. Ya onu da yersek gayrı ağlayacağım. Vallahi yeter artık. Yedim onu da. Hayırlı olsun. Ah, hiç oynayamıyorum vallahi. Bu nedir ya? yedi oldu abi. Rezil oldum ya. Ya ağlayacağım ya. Abi bu ne ya? Girdiğimiz gol oluyor. Bu nedir ya? Çok şükür dokundum şuna artık. Ah. Attım herhalde. Attım mı? Oha girmedim ya. Top nerede? Vurduk güzel. Nerede top? Top nerede? Göremiyorum. Yedik, hayırlı olsun. Geçmiş olsun. dokuz oldu. Çok kötüyüz. Yani adamlar içimizden geçiyor şu an. Bir şeref golümüz oldu en azından Allah'ta. <laughs> Dalga konusu oldum. Bu nedir ya?
Adam asist yaptım. on. <laughs> Adam asist yaptım. Şuna bakalım. Abi niye böyle oldu? İyi tuttuk, Allah'tan bir şey yaptık. At içe, at içe. Ah! Güzel tuttum çok şükür bu topu. Çok şükür bu topu tuttuk. Yapma lütfen yapma. Top nerede? Alamadım. Kafa duvara kafa attık. Attım. Gol! İşte bu! İlk golümü attım. Çok şükür. İşte bu. Ah sonunda be. Yavaş yavaş dinliyorum arkadaşlar ya. Kusura bakma. <laughs> Fark yedik ama. Hadi be biraz daha gol atsak var. Aa, şu başlangıcı bir beceremedim ya. Bir başlangıcı beceremedik ya. Aa, enerjimiz de kalmadı. Gol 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 gol, işte bu. üç ona üç. İşte bu. Güzel. Bizim adamımız aldı. Bana biri vurdu orada. Orada mal gibi bir şey yaptım ama çözemedim. Hayır hayır hayır. Top nerede abi? Top nerede abi? Şu şerefsiz beni engelledi ya. Öf. Bizim adam da pek iyi değil. Ben de kötüyüm de. Hadi ya şu topu tut tutalım. Vuramadık daha. Onu da engelledik. Engelle lan. Engelle lan. Engelle lan. Engelle ya.
Tüh. on ikiye üç oldu. Neyse en azından bir golüm var yani Allah'tan. Güzel. Top bizde. Hadi. İşte bu adamsın. on ikiye dört. Güzel. Bir gol de attık en azından. Bir golümüz daha var. İyi oldu bak. Güzel. Lan çeksene salak. Oyun bitti. Kötü oldu ya ilk maçımız yenilmesi. Fark attı adamlar. Neyse arkadaşlar bir öbür maçta size söz veriyorum. Galibiyet alacağız. Bu maç amatörlüğüme geldi biraz. Videoyu beğenseniz like atmayı ve abone olmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yorumlarda yazabilirsiniz. Yani nasıl oynadım, kötü oynadım. Büyük ihtimalle çok kötü oynadım biliyorum ama gene de yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi